Burası Merkür, Güneş'e en yakın iç gezegen. Merkür'ün günleri yıllarından daha uzun ve en yakın noktasında kırk yedi milyon kilometreden yetmiş milyon kilometreye kadar eliptik bir yörüngeye sahip. Güneşin ışığı nedeniyle dünyadan gözlenmesi zor olan Merkür, Güneş sisteminin evriminin bir muammasıdır.
Merkür gerçekten garip bir gezegendir. Normal karasal gezegenlerin hepsinin ne kadar büyük oldukları ve ne kadar yoğun oldukları arasında bir ilişki vardır. Merkür ise bu kurallara uymuyor. Boyutuna göre beklenilenden çok daha yoğundur. Bu normal değil. Yani Merkür'ün oluşumunda bilmediğimiz bir şeyler yanlış gitmiş olmalı.
Gezegeni araştırmak üzere sadece iki sonda gönderilmiş ve bunlardan sadece biri yörüngeye ulaşabilmiştir. Yörünge hızı ve Güneş'in çekim etkisi nedeniyle Merkür'e ulaşmak çok zordur.
Merkür bizim için aşırı uçların gezegenidir. Gün boyu yüzeyde dört yüz dört yüz elli derece yüksekliğinde sıcaklıklar görülmektedir ve bu orada yürürken dünyadaki bir pizza fırınının içinde olmak gibidir. Geceleri ise sıcaklık eksi yüz yetmiş beş dereceye kadar düşmektedir.
Merkür her seksen sekiz günde bir Güneş'in etrafında tipik bir eliptik yörüngede dolanır. Dünyaya en yakın olduğu anda ise yetmiş yedi milyon kilometre uzaklıktadır. Merkür'ün ilk yakın çekim görüntüleri bin dokuz yüz yetmiş dört yılında A B D sondası Mariner on'dan gelmiştir. Aracı yavaşlatmak için yeterli yakıt olmadığından sondayı yörüngeye oturtmak mümkün olmamış. Bunun yerine sonda Güneş'in etrafında dönerek Merkür'ün yanından üç kez geçmiştir. Uçuşlar iki ilginç gözlem sağladı. İlk olarak Merkür dünyaya benzer bir manyetik alana sahipti. Bu gezegenin çok yavaş dönmesi nedeniyle olağan dışı bir durumdu. İkincisi ise gezegenin yüzeyinde yoğun bir kraterleşme ve çok az volkanik ya da kabuk hareketi görülmüştü. Ki bu da gezegenin neden böyle bir manyetik alana sahip olduğuna dair birbiriyle çelişen iki gözlemdir. İkinci ve en son gönderilen sonda ise Messenger'dır. iki bin dört yılında fırlatılan Messenger doğru hıza inebilmek için Dünya, Venüs ve Merkür'de birkaç gezegen uçuşu gerçekleştirmiştir. Merkür'e ulaşması ve iki bin on bir yılında yörüngeye girmesi altı buçuk yıl sürmüştür.
Birincil görevi bir yıl içinde tamamlandı ve yaklaşık yüz bin görüntüyle tüm dünyanın haritasını çıkardı. Yedek yakıtla sondanın görev ömrü daha da uzatıldı. Messenger on yıl sonra da bilgi ve gözlemlerini göndermeye devam etti. Manyetik alan verileri, manyetosfer, güneş rüzgarı plazmasının etkileri ve Merkür atmosferi üzerine çalışmaları iletti. Yoğunluğu o kadar düşüktür ki güneşten uzaklaşan bir kuyruk halinde sodyum, kalsiyum ve magnezyum gibi maddeleri açığa çıkaran bir egzosfer olarak sürekli olarak gezegenden dışarı savrulur. Yüzey malzemesinin spektrografik görüntülenmesi, gezegenin yüksek metalik yoğunluğu hakkında daha fazla soru ortaya çıkarmıştır. Gözlemler gezegenin evrimine ilişkin mevcut teorilere uymuyor ve bu teorilerin tamamen elden geçirilmesi gerekecek. Bir diğer ilginç ayrıntı ise Messenger'ın kuzey ve güney kutup bölgelerinde tıpkı Ay'da olduğu gibi kraterlerin sürekli gölgelenen iç kısımlarında su buzunun varlığını tespit etmiş olmasıdır. Sonda iki bin on dört yılında yüzeye elli kilometre kadar daha yakın uçmakla görevlendirildi. Ve burada yüzeyi çok daha yüksek bir çözünürlükte görüntüleyerek gezegenin jeolojik geçmişine dair daha ayrıntılı işaretler aradı. Avrupa Uzay Ajansı ve Japon Ajansı JAXA tarafından Merkür'e yönelik üçüncü bir görev yürütülüyor. Bepi Colombo adını Mariner on sondasıyla NASA için yerçekimi destek manevrasını ilk geliştiren İtalyan matematikçi Giuseppe Bepi Colombo'dan almıştır. İki yörünge aracından oluşmaktadır. E S A Merkür Gezegen Yörünge Aracı ve Japon Merkür Manyetosferik Yörünge Aracı.
Bilim insanlarının yapmak istediği şey gezegenin doğasını, yüzeyinde hangi maddelerin olduğunu anlamaya çalışmak, sıcaklığı ölçmek ve güneş rüzgarlarıyla etkileşimini görmek istiyoruz. Sonra Merkür'ün dünya gibi bir manyetik alanı var, bir dinamo alanı ve biz bunu, bunu anlamak istiyoruz.
Japon M M O'su gezegenin etrafındaki manyetik alan ortamına odaklanırken, E S A sondası gezegen yüzeyine odaklanacak.
Önceki iki sonda gibi BepiColombo da Merkür'ün yörüngesine yaklaşmak için Dünya ve Venüs'ü kullanarak sondaların hızını yavaşlatacak. Bu yörüngenin tamamlanması yaklaşık yedi yıl sürecek olup, son yörüngeye yerleştirmede geleneksel bir roket motoru kullanılacak ve yavaşlamayı sürdürmek için güneş enerjili itiş gücü kullanılacaktır. Sondaların zorlu ortamdaki yörünge ömürlerinin bir ila iki yıl sürmesi bekleniyor. İki araç, lazer altimetre ve manyetometre, kızılötesi ve ultraviyole spektrometreler, X-ray görüntüleme ve yüksek çözünürlüklü stereo kameralar gibi en gelişmiş araçlardan oluşan bir ekipman taşımaktadır. BepiColombo bu gezegenle ilgili belirli soruları yanıtlamak üzere tasarlanmıştır. Gezegen neden bu kadar yoğun? Nasıl oluştu? Gezegen tektonik olarak aktif mi? Yüzeyde neden demir tespit edilemiyor? İyonosferin yokluğunda manyetik alan güneş rüzgarlarıyla nasıl etkileşime giriyor? Manyetik alan nasıl üretiliyor?
Gezegen sistemlerinin nasıl oluştuğunu anlamak için bir teorimiz var. Şimdi bu teori güneş sistemini açıklamaya dayanıyordu ve gayet iyi çalışıyordu. Ancak şimdi galaksideki diğer yıldızların etrafında yeni gezegenler keşfettiğimizde güneş dışı gezegenler hiç uymuyorlar. Bu yüzden bir şeyler yanlış gidiyor ve Merkür gibi ayrıntılarıyla anlaşılması zor olan özel durumlar çok yardımcı oluyor.
BepiColombo bu sorulardan bazılarına yanıt bularak Güneş sisteminin dört buçuk milyar yıl önce nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olacak. Geceleri gördüğünüz ilk ve en parlak yıldızdır. Bazı yönlerden kardeş gezegenimiz hem mesafe hem de çap olarak en yakın gezegen komşumuz.
Ancak ulaşılması zor ve oraya vardığınızda çok garip bir dünyayla karşılaşıyorsunuz.
Güneş sisteminin ilk günlerinde Venüs ve Dünya birbirine çok benziyor olmalıydı. Ancak daha sonra bir şey oldu ve evriminde farklı bir yol izledi.
Venüs, Güneş sisteminde kendi ekseni etrafında bir kez dönmek için Güneş'in etrafında döndüğünden daha fazla zamana ihtiyaç duyan tek gezegendir. Gezegenin yakın tarihinde başka büyük bir cisimle çarpıştığı ve bunun da dönüşünü durdurduğu büyük bir felaket yaşanmış olmalı. Sebebi bu olabilir. Sorun şu ki gezegen dönerken etrafında koruyacak bir şey yoktu ve bu yüzden de tamamen suyunu kaybedip kurudu. Sonuçta da sıcaklığın bugün gördüğümüz seviyelere yükselmesine neden olan korkunç bir sera etkisine yol açmış oldu.
Venüs'le Dünya arasındaki temel farklardan biri Venüs'ün manyetik bir alana sahip olmaması. Dolayısıyla yıldızla etkileşiminin tamamen farklı olmasıdır. Venüs'ün nasıl bu hale geldiğini, Venüs'te neden okyanus olmadığını anlamak istiyorsanız, yıldızla gezegen arasındaki etkileşimi anlamanız gerekmektedir.
Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri bazı başarılarla sondalar gönderdi. Üç Mariner uzay aracı kısa uçuşlar yaptı ve Sovyet Veneraları atmosfere girip yüzeye indi. Bazıları dakikalarca hayatta kaldı. Neredeyse huzur dolu bir manzaranın mest eden görüntülerini iletmeyi başardılar. NASA Pioneer Venüs bir ve iki adında iki sonda daha gönderdi ve bu sondalar yüzeye beş küçük sonda bıraktı. Sovyetler Venera sondaları programına bazı başarılarla sürdürdü, dört başarılı iniş aracı ve yörünge aracıyla. İki Rus Vega görevi daha Halley kuyruklu yıldızına doğru yol alırken atmosferik sondalar bıraktı.
Venüs'ün atmosferi son derece ilginçtir. Çünkü dünyanın atmosferinden çok farklıdır. Ve bu farklılıklara neyin sebep olduğunu anlamak istiyoruz. Çünkü açıkçası bu, dünya gezegenindeki iklim değişikliğini anlamamıza yardımcı olabilir.
Çok yoğun bir atmosferi var. yüzde doksan yedisi karbondioksit. Çok güçlü bir sera etkisi var. Ve yüzeydeki sıcaklık dört yüz elli santigrat dereceden fazla. Ve hava basıncı doksan iki bar. Dünyadan neredeyse yüz kat daha fazla. Orada yaşamak hiç hoş olmazdı.
Bulutların üzerinde yüzeyden yaklaşık yüz kilometre uzakta rüzgar hızları çok çok yüksektir. Rüzgar saatte üç yüz kilometre hızla hareket eder ve Venüs'ün etrafını her dört ile beş günde bir dolaşır. Yani anlamadığımız şeylerden biri de bu. Yüzeyde rüzgarlar çok yumuşak ve yükseklerde rüzgarlar çok çok hızlı. Bu yüzden dünyanın atmosferinden çok farklı bir atmosfer.
Radar yoğun atmosferin içinden geçmeyi başardı ve Venüs'ün gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Gösterdiği şey az sayıda krater içeren genç bir yüzeydi ve çoğunlukla volkanik aktivite, lav akıntıları ve geniş lav düzlükleriyle kaplıydı. Şaşırtıcı bir şekilde rüzgar erozyonuna dair çok az kanıt vardı ve yüzey levha tektoniğine dünyanın aksine küresel yarık bölgeleri hakimdi. Bugüne kadar bu NASA'nın son Venüs sondasıydı. Aradan on iki yıl geçtikten sonra Venüs bu kez E S A'nın Venüs Ekspresi tarafından yeniden mercek altına alındı. Sonda uzun bir görev için yakıt tasarrufu sağlamak amacıyla yörüngeye oturmak için Venüs atmosferinde aerobraking kullandı.
Venüs'teki çok ilginç keşiflerden biri de Venüs'ün kutuplarından birinde bulunan ve bazı açılardan dünyadaki bir kasırgaya çok benzeyen devasa bir bulut olan büyük bir girdaptı. Ancak bu uzun süredir devam eden bir olay ve nasıl oluştuğunu, neden orada olduğunu ve nasıl gelişeceğini anlayamıyoruz.
sekiz yıl önce Venüs'e ulaştığımızda saatte üç yüz kilometre hızla esen rüzgarlar tespit ettik. Bu çok hızlı, evet. Ama e, bu yıllar içinde ne oldu? Şimdiye kadar bu rüzgarlar arttı. Şimdi saatte dört yüz kilometre hızla esen rüzgarlar görüyoruz ve bunun nedenini tam olarak açıklayamıyoruz.
Gezegenin manyetik alanının olmaması daha fazla soru işaretine yol açmıştır.
Venüs'ün manyetik bir alanı yoktur. Bu yüzden Venüs atmosferi olan büyük bir kayadır. Yani uzayda oturan iyon küre ve gezegenler arası manyetik alana sahip süpersonik bir güneş rüzgarı Venüs'e çarpar ve iyon küreye nüfuz edemez. Bu yüzden gezegenler arası alan çizgileri Venüs'ün önünde otoyoldaki arabalar gibi yığılır. Ona çarpan bu güneş rüzgarı esasen atmosferi sıyırır ve uzaya uzanan bir kuyruklu yıldız gibi bu uzun kuyruğu oluşturur. Pioneer Venüs sondası, atmosferin tamamen kaçtığı karanlık taraftaki bölgeyi gerçekten derinlemesine araştıran ilk uzay aracıydı ve henüz tam olarak açıklanamayan bu gerçekten çok gizemli fenomeni keşfetti.
Karanlık tarafta kutuptan kutba uçtuğumuzu düşünün. Etrafımızdaki plazmayı hissediyoruz. Sonra aniden iyon küre kayboluyor ve sonra geri geliyor. İşte iyon küre deliği budur. İyon kürenin olmadığı büyük bir deliktir. Size bunu en basit şekilde anlatmam gerekirse, iyon küre deliği gökyüzünde bir uçurum gibidir. Pioneer Venüs sondası görevini gerçekleştirmeli ve bu şeylerin içini ölçmeliydi ki yaptı da. Pioneer Venüs sondasının yaptığı temel ölçümlerin sonucu bizi oldukça şaşırttı çünkü hepsi çok ilginçti. Bunun nedeni araştırmalar bize bu şeylerin içinde çok az plazma olduğunu ve tüm bu manyetik alanın olduğunu söylüyordu. Ve tüm bu araştırma sonuçlarından yola çıkarak bunun aslında gece tarafında oturan manyetik bir yapı olduğunu öne sürdüler.
Venus Express görevinin sonuna yaklaşırken bilim insanları, gezegeni yakından gözlemleyebilmek amacıyla sondayı yörüngede çok daha alçaltmak için bazı riskli aerobraking manevraları yaptılar. Bu manevralar gezegenin yüzeyinden sadece yüz otuz kilometre yukarıda, gezegenin düşmanca atmosferine cesur dalışlar yapmayı içeriyordu.
Atmosferik direnç uygulamaları için mümkün olan en fazla sürtünmeyi elde etmek adına mümkün olan en fazla alanı istedik. Ancak bu aynı zamanda ısı da üretir. Ve bu yüzden yaptığımız şey atmosfere bu yönde girmekti. Çünkü fırlatıldığında rokete orijinal olarak bağlı olan uzay aracının bu yüzü kuvvetleri ve sıcaklıkları en iyi şekilde karşılayabiliyordu. Ayrıca sürtünme miktarını en üst düzeye çıkarmak ve en fazla miktarda frenleme elde etmek için atmosferden geçerken alanı en üst düzeye çıkarmak için güneş panellerini gerçekten güneş dizilerinin olduğu taraf arkada olacak şekilde çevirdik. Gördüğümüz şey biraz olağan dışıydı. Basınçtaki değişkenlik sanki atmosfer içinde dalgalar varmış gibiydi. Ve bu yüzden olası dalga benzeri yapı beklenmiyordu. Ve bu verileri analiz etmek bilim insanlarını bir süre daha meşgul edecekti.
Venus Express aracı, atmosferik rüzgarları ve çevresindeki uzay ortamını incelemek için yedi araçtan oluşan bir magnetometre, spektrometre ve birkaç kamera paketi taşıyordu. Venus Express planlanan iki yıllık görev süresini yedi yıl daha aştı ve ancak yakın zamanda gezegenin atmosferine girmeye yönlendirildi. Japonlar Akatsuki ile Venüs'e ulaşmak için en son girişimde bulundular. Gözlemlerin kızılötesi kameralarla bulut ve yüzey görüntülemeyi içermesi planlanıyor.
Ana odak noktaları, şimşeklerin ve mevcut volkanik faaliyetlerin varlığını doğrulamakta dahil olmak üzere Venüs'ün meteorolojisidir. Sonda ilk denemesinde yörüngeye girmeyi başaramadı ve JAXA sondanın güneş merkezli yörüngesi Venüs'e döndüğünde ikinci bir denemenin çok yakında başarılı olacağını umuyor. Venüs'e geri dönmek için birçok plan var. Hatta insanlı bir görev bile çeşitli gruplar tarafından inceleniyor. NASA için yürütülen bu çalışmalardan biri HAVOC, yani Yüksek İrtifa Venüs operasyonel konseptini ortaya çıkarmıştır. Bu konsept Venüs yörüngesine gönderilen iki uzay aracına dayanmaktadır. Bunlardan ilki insansız atmosferik iniş aşaması, ikincisi ise mürettebatı taşıyan yörüngeye dönüş aracıdır. Doka çekilecekler mürettebatı iniş aşamasına transfer edecekler ve yörüngeden çıkmaya devam edeceklerdi. Yüksek atmosfere çıkıldığında bir paraşüt açılarak inişi yavaşlatılacak ve şişerek mürettebatı yüksek irtifada taşıyacak olan serbest bırakılabilir bir aracın açılmasına izin verecekti.